Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu alekum ve rahmetullah kardeşlerim. Alim Yetiştiren Anneler kitabından 3. bölümde kalmıştık. Hazreti Meryem ahlakı ile evladını yetiştiren anne kısmında kalmıştık. İnşallah buradan devam edeceğiz şimdi. Hazreti Meryem de evladı gibi bir bebekti. Onu annesi dünyaya getirdi ve Allah'a adadı. Onu büyüyüp yetiştiren ise Allah Azze ve Celle oldu. Hazreti Meryem ile alakalı dikkatimizi çeken ayetlerden bir tanesi de Ali İmran suresinin 37. ayetidir. Burada diyor ki onu çok güzel bir şekilde yetiştirdi. Nebat gibi. Burada nebat kelimesi geçiyor. Bu lügat anlamı olarak topraktan çıkan her bitki anlamına geliyor Arapçada. Yani kelimenin taşıdığı gerçekler, anlamlar dikkate alınırsa ister bitki, ister hayvan, ister insan olsun gelişen ve büyüyen her varlık için kullanılabilir aslında. Bir bitki gibi özenle yetiştiriliyordu ve onu yetiştiren ise Allah Azze ve Celle oluyordu elbette ki. Baktığımız zaman kardeşlerim, Allah'ın hanım kulları arasında emsali olmayan biridir Hazreti Meryem. Çünkü hiçbir erkeğin eli ona değmemiştir. Değmemişken yoktan var eden Allah'ın ol emriyle hamile kalmıştır. Bu da bir mucizedir aslında. Hem kendisine hem İsa Aleyhisselam'a verilmiş olan bir mucizedir ve böylesi bir olay daha önce hiç yaşanmamıştır. Yani peygamberlere birçok mucizeler verilmiştir. Her konuda mucizeler verilmiştir. Ama bu şekilde bir mucize ilk kez o zaman da gerçekleşmiş. Bu da aslında İsa Aleyhisselam'ın ne kadar üstün bir peygamber olduğunu gösteriyor ama aynı zamanda annesinin de ne kadar üstün bir kişi olduğunu da gösteriyor bizlere. Yani Yüce Allah'ın seçip tertemiz yarattığı ve kadınlar aleminin en üstünde olan bir hanım Hazreti Meryem. İffet ve haya sahibi gerçekten. Kavmi onu suçlarken oğlu dile gelip kendisini koruyor, müdafaa ediyor. Annesini koruyor. İlk kelimeleri bunlar oluyor yani. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde ifade ediliyor. Hani melekler şöyle demişti. Meryem, şüphesiz Allah manevi hizmet için seni seçti. Seni tertemiz kıldı ve hiçbir kadına nasip etmediğini sana verdi. Hazreti Meryem yine ayette onun cevabını da duyuyoruz aslında. Hazreti Meryem diyor ki, Meryem dedi ki Rabbim bana hiçbir beşer eli değmemişken benim nasıl çocuğum olabilir? Aslında onun da aklı almıyor bu durumu. Yüce Allah da emir böyledir. Allah dilediğini yaratır. Bir şeyin olmasını isteyince ona sadece ol der. O da hemen oluverir buyurdu. Bu kıssa aslında Ali İmran suresinde geçiyor. Bakabilirsiniz sizler de.
40. ayetlerde takriben. Aslında hamile kalma olayı da Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Yine onu da bahsedelim ve Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde, Kur'an-ı Kerim'in kendine has uslubu şeklinde şu şekilde anlatılıyor. Kitapta Meryem'in kıssasını da an. Hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekilmişti. Yani ailesinden ayrılıp uzaklaştığını söylüyor. İnsanlarla kendisi arasında bir perde çekmişti. Derken biz ona ruhumuzu gönderdik. Ruh da ona eli yüzü düzgün bir insan şeklinde göründü. Meryem onu görünce dedi ki, şüphesiz ben senden Rahman'a sığınıyorum. Eğer sende gerçek Allah korkusu varsa bana yaklaşma. Yani Cebrail aleyhisselamdan bahsediyor aslında. O da cevaben diyor ki, Cebrail de ben sadece Rabbinin sana gönderdiği bir elçisiyim dedi. O beni sana tertemiz bir evlat bağışlamak için, erkek evlat bağışlamak için gönderdi. Meryem diyor ki, benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Ne bana bir beşer eli değdi ne de ben iffetsizlik ettim. Cebrail dedi ki, emir böyledir. Rabbin buyurdu ki bu benim için kolaydır. Biz onu insanlara kudretimizin bir delili ve katımızdan bir rahmet kılacağız. Rahmet derken yine burada peygamberliği de müjdelemiş oluyor aslında. Bu ezelde olmuş, bitmiş bir iştir. Meryem İsa'ya hamile kaldı. Bu sebeple karnındaki bebeğiyle ayrılıp uzak bir yere çekildi. Yine Meryem suresinde bu kıssa geliyor. Yani dediğimiz gibi kucağında evladı, nasıl hamile kaldı, nasıl doğurdu. Bunu insanlara anlasa kimse ona inanmazdı zaten. Zaten de inanmadılar başlangıçta. Çünkü insanlık tarihinde örneği olmayan bir şey bu. Bizim biyolojimize aykırı olan bir şey. Bu evet Allah'ın mucizesi ama insanlar arasında mümkün olamayacak bir şey. Ancak ve ancak Allah'ın kudretiyle, Allah'ın ilmiyle gerçekleşebilecek bir şey. Hani dedik ya, insanlık tarihinde örneği olmayan bir durum. Zaten bunun içinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki kendisine, insanlardan birisini görecek olursan eğer, şüphesiz ben Rahman'a susmaya adadım. Bugün hiçbir insan ile konuşmayacağım de buyuruyor. Kırılıp incinmemesi için bunu söylüyor aslında. Allah Azze ve Celle'nin bir takdiri var onun üzerinde. Çünkü ona bu lütfu verdi, bu mucizeyi verdi kendisine, kendisinden peygamber bir evlat olabilmesini nasip etti. Muhakkak ki onu zaten tertemiz olduğunu insanlara da açıklayacak, kanıtlayacaktır yani insanlar. Her ne kadar buna başta karşı çıksalar da. Hazreti Meryem zaten kavminin yanına geldiğinde, halkının yanına geldiğinde herkes onun üzerinde, gözleri onun üzerinde, kin, nefret, ona böyle çok çirkin, iffetsiz bir iş yapmış gibi bakmaktalar zaten o anda. Ama o ise tek bir kelam etmiyor, kendini savunmaya çalışmıyor Allah'ın emri üzerine. Çünkü susma orucu içerisine girmiş Allah'ın emri ettiği kadarıyla, emir ettiği kadarıyla. Zaten durumu izah edecek olan ise Allah'ın mucizesiyle kucağındaki evladıdır. O evlat ise Hazreti İsa Aleyhisselam'dır zaten hepimizin bildiği kadarıyla. Daha kundaktaki bir bebek iken zaten konuşup annesini savunuyor. Aslında bu da bir mucizedir yani kundaktaki bir bebeğin basit sesler çıkarmak dışında konuşabilmesi imkansızdır. Hazreti İsa Aleyhisselam tabii ki de dile geldiği zaman birçok şeyler söylüyor. Mesela şüphesiz ben Allah'ın kuluyum, o bana kitap verdi, beni peygamber yaptı tarzında ya da nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı ve yaşadığım sürece namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Daha o durumdayken bile Allah'ın emirlerini söylemeyi de ihmal etmiyor. Tabii bunlar Allah Azze ve Celle'nin vasıtasıyla olan şeyler. Beni anneme itaatli kıldı ve hayırsız ve zorba biri yapmadı. Doğduğum günde, öleceğim günde ve öldükten sonra dirileceğim günde de bana selam olsun. Yine bunlar da Meryem suresine gelen ayetlerdir. Tabii ki burada Yahudilerden de bahsetmezsek olmaz. Hazreti Meryem hiçbir erkekle evlenmemiş olmasına rağmen bu Allah'ın mucizesinden ötürü tabii ki Yahudiler buna inanmadılar ve Hazreti Meryem'e namus iftirasında bulundular. Tüm bu iffetine ve üstünlüğüne rağmen tabii ki onlar peygamberler katili olan Yahudiler haşa zina iftirasına uğratmaya çalıştılar Hazreti Meryem'e. Yüce Allah da kundaktaki bir bebek olan İsa Aleyhisselam ile onların bu çirkin iftiralarını yüzlerine vurmuştur zaten. Tabii ki Yahudiler peygamberlerin açıktan gelen bazı mucizelerine de inanmamışlardır. Peygamberleri, kendi kavminin peygamberlerini öldürmüşlerdir. Hatta Muhammed Aleyhisselam geleceği zaman kendilerinden geleceğine, Yahudilerden çıkacağına o kadar eminler ki Yahudiler. Hatta diyorlar bizden çıktığı zaman, Yahudilerden son peygamber çıktığı zaman biz Araplarla mücadele edeceğiz ve Arapları da kendi dinimize davet edeceğiz. Araplar bize zulüm yapıyorlar bazen, biz onlara bunu göstereceğiz şeklinde. Fakat Arapların içerisinden çıkınca son peygamber, onlar tabii ki de bunu inanmıyorlar. Yine iftiralarla, yalancı peygamber olmakla suçluyorlar. İnanan Yahudiler var ama dediğimiz gibi çok az bunlar. Tabii ki de evlat yetiştirme düsturunda sadece iffetli, namuslu, bunlar tabii ki de bunlar kadının süsü, en başta olması gereken şeylerden birisi ama en en önemli şeylerden birisi de Allah'a itaat ve kulluktur. Ki Hazreti Meryem de zaten tüm bunların yanında bu kadar mucizevi, uhrevi bir kadın olmasının yanında Allah'a olan itaati ve kulluğu da var zaten. Bu Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Ali İmran suresinde geldiği kadarıyla diyor ki Meryem, Rabbine itaat et, secdeye kapan. Onun huzurunda saygıyla eğilenlerle beraber sen de rükû et. Yani mucizevi bir şekilde peygamber annesi olmasından ötürü onun bu Yükümlülükleri gitmiyor yani bu yükümlülükleri, sorumlulukları. Yine Allah'a ibadetle zorunlu, kullukla zorunlu. O yüzden bizler de evlat yetiştirme düsturumuzda, yöntemlerimizde tabii ki bu annelerimizi örnek alacağız, mübarek annelerimizi, fakat kulluğumuzu da unutmayacağız. Önce kendi kulluğumuz ve ibadetlerimizle aslında çocuğa örnek olmamız gerekiyor. Çünkü küçük yaştaki çocuklar en çok rol model alarak, etrafındaki kişileri rol model alarak aslında yetişiyorlar. Bunlar da kim? Tabii ki de evdeki anne ve babalar. Evet, şimdi diğer bir bölümde, 4. bölümde Hazreti Musa'nın annesini konuşacağız. Hazreti Musa'nın annesi de gerçekten mübarek bir hanım. Tevekkülü yüksek olan bir hanım. Bu hanım zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Kur'an ondan zaten evli olduğu için Ümmi Musa olarak bahsediyor. Kaynaklarda isminin Eyarihat veya başka bir kaynaklarda ise Luha olduğundan bahsediliyor Hz. Musa Aleyhisselam'ın annesinin. Onların döneminde de her dönemde olan Firavun gibi, yani zalim bir yönetici Nemrut gibi yine onların döneminde de var. O dönemin Firavun'u da erkek çocukları öldürüyor aslında. Kadınları ve kızları bırakıyor sadece. Bildiğiniz bir soykırım yani, açıkça söylemek gerekirse. Böyle bir dönemde bu mübarek hanım en büyük peygamberlerden bir peygamberi dünyaya getiriyor. Hz. Musa'nın annesi de biricik yavrusuna zarar gelmesin diye kaçıyor, endişeleniyor yani. O an bir vahiy geliyor ve suresine geldiği kadarıyla Musa'nın annesine onu emzir diye vahyettik. Başına bir şey gelmesinden endişelenirsen onu nehre bırak. Sakın korkup üzülme. Çünkü biz onu sana tekrar kavuşturacağız ve onu peygamberlerden biri yapacağız şeklinde vahiy geliyor. Yani baktığımızda gerçekten bu hadiseyi okuması bile bizler için çok zorken bir annenin henüz yeni doğmuş bir çocuğunu bu şekilde bırakıyor olması gerçekten hiç kolay değil. Ama o Allah'a tam teslim olmuş bir insan olduğu için tam teslimiyetle ancak böyle şeyler mümkün olabilir zaten. O yüzden bir an bile düşünmeden evladını nehrin koynuna bıraktı. Çünkü Allah'ın vaadi kesindir. Allah Azze ve Celle vaat etmiş, demiş ki onu sana tekrar kavuşturacağız. O da zaten Rabbinin kelamına güvenerek bunu yapıyor. Elbette Hz. Musa Aleyhisselam'ın annesi Allah'ın emrine uyarak evladını Nil nehrine bırakmıştı ama fakat ne de olsa o bir anneydi yani. Anne yüreğiydi. Sabahlara kadar uyumuyordu, sürekli ağlıyordu. Aklı hep o bıraktığı sandıkla birlikte Nil nehrine bıraktığı bebeğindeydi. Bu kesinlikle isyan anlamında, işte pişman olmak anlamında değil, sadece çocuğunu özlediğinden dolayı olan bir durumdu.
Zaten isyan etmiş olsa, kötü bir insan olsa Allah Azze ve Celle ondan güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'inde, kitabında bahsetmezdi. Hatta bu durum Kur'an-ı Kerim'de de geliyor. Musa'nın annesi ise Musa'dan başka bir şey düşünmüyordu. Kendisine yapılan vaatlere inanması için kalbine sebat vermeseydik neredeyse işi açığa vuracaktı şeklinde geliyor Kur'an-ı Kerim'de de. Yazar gerçekten burada çok önemli bir konuya değiniyor. Diyor ki şimdiki asrımızda Firavun'un askerleri kapı kapı dolaşıp evlatlarımızı bizden koparmıyor. Evet, ama ancak sistem, düzen, sapık fikirler evlatlarımızı bizden kopardığı gibi İslam inancından da koparıyor aslında. Evlatlarımızı sistemin emrine uygun büyütüyoruz maalesef. Allah'ın ve Resul'ün emirlerine göre büyütmek haşa çok basitmiş gibi geliyor aslında bize. Hz. Musa Aleyhisselam'ın annesine baktığımızda yine Hanne örneğinde de görmüştük. İkisi de evlatlarından endişe ediyorlardı ama Allah'ın emrini bir an bile düşünmeden onu nehre bırakıyordu. Allah Azze ve Celle şu anki ümmetin kadınlarından hiçbir çocuğun nehre bırakılmasını istemiyor. Bizden ahlaklı nesiller yetiştirmemizi, Kur'an'ı bilen nesiller, Resulünün hayatını bilen nesiller, uygulamayı bilen nesiller yetiştirmemizi istiyor. Ama biz bunlarda bile bocalıyoruz aslında iman yetersizliğimizden. Evet, bu asrımızda evladımızı hangi nehre bırakalım? Peki biz ne yapalım? Ümmü Musa kendi zamanında evladını Allah'ın rızasına uygun olarak evet nehre bırakmıştı. Şu asrımızda nehir bildiğimiz anlamıyla bir nehir değildir elbette. Nehir bir Allah dostunun dizinin dibi olabilir. Güvendiğimiz bir hoca yani. Nehir bir alimin medresesi olabilir. Nehir Allah'ın salih kulları olur. Nehir hayırlı topluluklar olur. Evladımızın güvenle orada barınabileceği, bir şeyler kapıp öğrenebileceği. O yüzden bizler yeter ki niyetimiz salih olsun ve yeter ki arayalım. Evladımızın dünyaya gözlerini açacağı nasıl iyi bir hastane arıyoruz şehir şehir veya şehrimizin içinde birçok hastanelere ya da okuyacağı okulu, ona yakın bir ev aradığımız gibi. Bizler de bu salih niyeti içerimizde barındırırsak içimizde zaten Allah'ın evladınızı gönül rahatlığı ile var ettiği nehirler çok olur yani. Çok nasip olur inşallah. O yüzden bizlerin Allah'a teslim ederek evladımızı nehir misali bir medreseye bıraktığımızda gün gelir evladımız o nehirden bizlerin elini öpmeye bir alim olarak, bir salih kul olarak, bir talebe olarak geri döner, bir hafız olarak. Hiç ummadığımız gibi dönerse de yine kazanmışızdır. Çünkü biz itaatle emrolunduk. Başarılı olmasak da Hz. Havva örneğinde gördüğümüz gibi salih insanların da kötü çocukları olabilir. Ama niyetlerimiz amellere göredir. Biz iyi niyetle yola çıkarsak inşallah ecrimiz de o yönde olur. İnşallah bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölümde Hz. İsmail'in annesinden bahsedeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.